Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında malaga pasta tarifini vereceğim. Yediğim en lezzetli pastalardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Mutlaka deneyin, çok lezzetli oldu. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kabıma bir çay bardağı toz şekerimi alıyorum. iki adet yumurta alıyorum. Kullandığım çay bardağı yüz yirmi beş mililitre. Mikserle beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi iyicene beyazlaştı ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Unu iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. iki su bardağı un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozumuzu mutlaka unla beraber eleyerek ekleyelim. Bu şekilde daha güzel karışıyor içine ve kekimiz daha güzel kabarıyor. Bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim ve unumuzu böyle serpe serpe eleyelim. Bu aşamadan sonra mikser kullanmamıza gerek yok. Bir karıştırıcıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştırmamız yeterli olacak. Hemen tart kalıbımın altını yağlıyorum bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde ve hamurumu aktarıyorum. iki üç kere tezgaha vuruyorum. Kabarcıkları çıksın dışarı. yüz seksen dereceye ayarladığım fırına kürdan testi yaparak iyicene pişiriyorum. Kekimi fırına attım. üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta sos tencereme alıyorum. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum ve kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum bir karıştırıcıyla. Ve iki su bardağı süt ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak katı bir hal alıncaya kadar, yani böyle göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. Muhallebimizde e, miktarlarına lütfen dikkat edelim. Çünkü katı bir muhallebi olması gerekiyor kekin üstünden akmaması için. Bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle bir elli gram kadar beyaz çikolata ekledim. Siz e, elinizin altında yoksa eklemeyebilirsiniz. Onun yerine soğuduktan sonra bir paket krem şanti de ekleyebilirsiniz. Ve başka bir kaba alıyorum soğuması için. Üzerine bir naylon poşetle veya bir streçle her yerine değecek şekilde kapatıyoruz. Kabuklanmaması için ve soğumaya bırakıyoruz.
Ve kekim çok güzel pişti. Kürdanlarım kuru çıkıyor. Kürdan testini yapın. Eğer kürdanınız ıslak çıkıyorsa pişmemiştir. Kuru çıkıyorsa pişmiştir. Hemen servis tabağıma aktarıyorum. Bir çay bardağı sütle ıslatıyorum kekimi. Tabii kekim bu arada soğumuştu. Muhallebimi hemen başka bir kaba aktarıyorum ve mikserle şöyle bir çırpıyorum. Ve muhallebim hazır. Dilediğiniz başka tatlılarda, pastalarda da bu muhallebiyi kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Dilerseniz bir paket krem şanti de ekleyebilirsiniz. Ben çikolata eklediğim için gerek duymadım ve hemen tartımın üstüne koyup bir spatula ile düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde akma yapmıyor. Hiç bekletmediğim halde çok güzel oldu muhallebisi. Eğer akma yaparsa dört beş saat kadar dinlendirmeniz gerekiyor. Bu şekilde miktarlarını yaparsanız akma yapmayacaktır. Çünkü katı bir muhallebi oluyor. İyicene düzelttikten sonra artık ganajını hazırlamaya başlıyoruz. Bir paket kremayı sos tencereme alıyorum ve ısıtıyorum sadece. Hafif kenarlarından kabarcıklar oluşunca hemen ocağımın altını kapatıyorum ve yüz altmış gram sütlü çikolata ekliyorum. Ocağımın altı kapalı ve karıştırarak çikolatanın erimesini sağlıyorum. Ganajım da hazır. Ganajı şöyle bir on dakika kadar soğutuyorum arkadaşlar. Soğuk olması önemli, yoksa üzerinden akar, akar. Burada e, ben aslında çok değişik bir şey deneyecektim ama maalesef e, bir unutkanlıktan dolayı yapamadım. Siz dilerseniz benim gibi değil de kendi, e, muzları bütün olarak koyabilirsiniz. Muzlarını ikiye böldüm. Bu şekilde koydum. Ganajını döktükten sonra yarım daha koyup o diğer yarımını da beyaz çikolatayla yapacaktım ama unutkanlığıma geldi ve beyaz çikolata yerine tekrar e, sütlü çikolatayı e, hazırlamış oldum. O yüzden siz benim gibi yapmayın. Bütün muzu koyun ve o şekilde ganajı dökün. Bütün ganajını üstüne bir kaşık yardımıyla döküyorum. Şöyle düzeltiyorum.
Ve şöyle yüz gram kadar yine sütlü çikolatayı benmari usulü erittim. İşte bu aşamada unutkanlığım burada oldu arkadaşlar. Sadece e, bu yarım muzlarını diğerinin üstüne koyup buraya da sadece beyaz çikolata e, kullanacaktım. Ama maalesef unuttum ve benmari usulü yine sütlü çikolata eritmiştim. O yüzden bu şekilde yapmış oldum. Siz direkt muzları bütün olarak koyup üzerine ganajı dökebilirsiniz. Bir tane muzum da eksik kaldı oradan. Yarımları kullandım. Uçlarından biraz kesmiştim. Beyaz çikolatayla da süsleme yapıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. Çok ama çok lezzetli oldu. Kürdanla da şöyle ileri geri götürüp şekillendiriyorum. Evet. Altı e, şu yarım muzları bembeyaz çikolata olacaktı. Üstüne şekillendirmeyi de sütlü çikolatadan yapacaktım ama unutkanlık oldu. Neyse, ortasını da biraz meyveyle ve biraz pembe çikolatayla süsledim. Ve hemen sunumunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bütün olarak çıkması gerekiyor. Yani akmaması gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde akma yapmadı. Bütün olarak çıktı. Ve bıçakla da kesip ne kadar düzgün durduğunu gösteriyorum. Evet, diğer şeklini de mutlaka onu da yapıp kanalıma koyacağım arkadaşlar. İçimde kaldı. Bu sefer unutkanlık oldu maalesef. Evet, şöyle bütün olarak kestiğiniz zaman çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.